Günaydın. Bugün ayın 29'u, büyük yangının 3. yıl dönümü. Bunun için 3 tane paylaşım yapacağım. Her birini birer dakika tutmaya çalışacağım. O günden bu yana neler yaptık, neler yapamadık. Öncelikle biz 11 Kasım 2021'de ilk dikim etkinliğimizi yaptık. Hemen bulunduğumuz bu bölgeye. Burası daha önce defalarca paylaşım yaptım. Bizim ünlü Bayraktepe. Toplam buraya biz 10.000 üzerinde ağaç diktik. Bu ağaçların çoğunluğu kızılçam, azınlık olarak da işte fıstık çamı, keçi boynuzu, erguvan, karaservi tarzı. Karaserviyi ve keçi boynuzun bir bölümünü orman işletme dikti. Marmaris Orman İşletme. Buraya yangından hemen sonra teraslar açılmıştı. Yaz aylarında. Terasların